Bugün de gelmediler.
Niçin ağlıyorsun anne? Yol arkadaşları döneceklerini söylememişler miydi?
Hani neredeler? Niçin dönmediler?
Dönecekler anne.
Dönmemeliydiniz. Yakup'un oğullarını da beklemeliydiniz.
Biz Kenan'a erken gelmeseydik hepiniz açlıktan ölecektiniz ve ayrıca onları ne kadar bekleyeceğimizi de bilmiyorduk. Onları götürdüler. Evet götürdüler ama bir daha görmedik.
Görüyor musunuz? Kulübenin orada bizi bekliyorlar.
Evet. Eğer yanlış görmüyorsam babamı da görebiliyorum.
O toz nedir Dine?
Evet, ta kendileri. Onlar. Hayvanların çıkardığı toz o.
Geldiler. Geldiler. Büyük baba, amcamlar geldi. Yakup'un oğulları geldi. Geldiler. Geldiler. Yakup'un oğulları geldi. Yakup'un oğulları geldi. Geldiler. Geldiler. Yakup'un oğulları geldiler.
Yakup'un oğulları geldi, hadi.
Geldiler. Evlatlarımız döndü.
Hoş geldin baba.
Hoş bulduk oğlum. Hoş bulduk.
Ne oldu, neden geciktiniz?
Niçin geciktiniz?
Dur bir soluklanalım, uzun uzun anlatacağım.
Gidelim hadi.
Şükürler olsun Allah'ım.
Görüyor musun? Gelmelerine çok sevinmesine rağmen onlarla karşılaşmak bile istemiyor.
Çünkü onları bağışlamak istemiyor. Bünyamin, komşularımız da geldi.
Ben yanlarına gideyim.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
<laughs> Hoş geldiniz.
Oh, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz evlatlarım. Hoş geldiniz yavrularım. Sizi çok merak etmiştik.
Hoş geldiniz kardeşlerim.
Bizim bir kusurumuz yok anne. Biz Mısır'a varıp buğdayı alıp hemen dönmek istiyorduk ancak Mısır Aziz'i buna engel oldu.
Doğrusu Mısır Aziz'i bizi ağırladı. Mısır Aziz'i Kenanlı kardeşleri ağırlamaya pek hevesli çıktı.
Eğer itiraz etmeseydik, sizlerin bizi merak edeceğini söylemeseydik, bizi bu kadar çabuk bırakmayacaklardı.
Babam niye gelmedi?
Gittiğiniz günden beri her gün bu yolu gözlüyordu. Kenanlılar siz olmadan dönünce gerçekten çok endişelenmişti.
O hep buradaydı. Ancak sağ salim geldiğinizi görünce kulübesine gitti.
Uzaktan gittiğini gördük. Hala bizi görmek istemiyor mu?
Haksız da sayılmaz. Yusuf'un hatırası unutulacak gibi değil.
Görmek istemiyor. Zorla olacak değil ya.
Kahat, Şaon, atları götürün. Hadi sizler de gidin. Gidin, yükleri indirmeye yardım edin. Hadi gidin.
Kenan halkını sevincinize ortak bilin. Evlatlarınızın dönmesine çok sevinin.
Size çok teşekkür ederim. Allah sizi korusun. Halka dönmelerini söyleyin.
Bu kadar yeter, dönüyoruz.
O istemese bile sizler gidip onu görmekle yükümlüsünüz. Gidin. Gidin ve onu ziyaret edin.
Ee, doğrusunu isterseniz...
Baba, izin veriyor musun?
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın peygamberine selam.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Allah'ın peygamberine selam olsun.
Selam baba. Allah'ın peygamberine selam.
Selam baba.
Allah'ın selamı üzerinize olsun. Dönmenize sevindim.
Hepimiz bir kez daha sizi görmekten dolayı mutluyuz.
Umarım Allah'ın peygamberinin durumu iyidir.
Endişelendik. Niçin geciktiniz?
Mısır Aziz'i bizi tuttu. Doğrusu bizi misafir etti. Çok ikramda bulundu.
Bu Mısır Aziz'inin bize verdiği buğday. Çok iri ve dolgun.
Ne kadar güzel kokuyor. Bana neşe verdi. Hayat kokusu veriyor. Bu buğdayın kokusu tanıdık geliyor. Kenan halkına hayatı yeniden getirdiniz. Mısır Aziz'i bütün misafirleri mi ağırlıyor, yoksa yalnızca size mi böyle davrandı? Bildiğim kadarıyla diğer Kenanlılara pek ilgi göstermemiş.
Hayır, sadece bize böyle davrandı. Üç gün boyunca bizi kendi sarayında mükemmel bir şekilde ağırladı.
Kendisine bir Mısır Aziz'inin sizi niçin ağırladığını sordunuz mu?
Mısır Azizi'nin bize gösterdiği ilgi sadece Allah'a tapmamızdan kaynaklanıyor.
Hayır, neden bu olamaz? Sizinle gelen Kenanlılar da tek Allah'a tapıyordu değil mi? Hayır. Hayır, bunun başka bir nedeni olmalı.
Özel vekil harcını bizi ağırlamakla görevlendirmişti baba.
Mısır çok eski bir ülke. Mısır Azizi de büyük ve kudretli bir adam. Kenanlı çobanlarla ne işi olabilir ki?
Onun bu lütuf ve inayeti ya dirayetten ya da tanımaktan mı? Onu tanıdınız mı? Ya da o sizi tanıdığını ifade etti mi?
Hayır. O bizi tanıdığını söylemedi. Ama ben ve Rubin onu tanıdığımızı ya da bir yerde gördüğümüzü sandık baba.
Çok düşündük. Ama bir türlü çıkaramadık.
Bu ikram ve ihtiram karşısında sizden bir şey istemedim mi? Bir beklenti, bir soru, bir istek.
Hayır hayır, bir istek değil. Hem onun neye ihtiyacı var ki bizden istesin?
Mısır Azizi şefkatli ve cömert olmasına rağmen bize fazla buğday vermedi baba.
Eğer siz ve Bünyamin de gelseydi daha fazla buğday alırdık.
Önemli değil. Her defasında bu kadar buğday getirebilirseniz kıtlığı atlatırız. Bakalım önümüzdeki yıl takdiri ilahi ne yönde tecelli edecek.
Bünyamin'i de bir dahaki sefere yanımızda götürmezsek buğdayı unutmamız gerek. Oraya Bünyamin'in de gelmesi gerek. Buna mecburuz.
Yani eğer Bünyamin gelmezse siz buğday getirmeye gitmeyecek misiniz?
Hayır, hayır baba. Şimon bunu demek istemedi. Mısır Azizi bir dahaki sefere küçük kardeşinizi yanınızda getirmezseniz size buğday vermeyeceğim dedi.
O sizin başka bir kardeşiniz olduğunu nereden biliyor? Hem de hepinizden daha küçük.
Sözlerimizden anladı. Ona ihtiyar bir babamız ve küçük bir kardeşimiz olduğunu söyledik. Onlar için de bir pay verin dedik.
O bizden şüphelenmişti baba. Bu iyi niyetini kötüye kullanacağımızı düşündü.
O daha fazla buğday almak için bir babamız ve kardeşimiz olduğunu söylüyoruz sandı.
Ne kadar yalvardık, ne kadar yemin ettiysek de bize inanmadı. Eğer doğru söylüyorsanız bir dahaki sefere küçük kardeşinizi yanınızda getirin dedi.
Kardeşinizi getirmeden Mısır'a sakın gelmeyin dedi. Aksi takdirde cezalandırılırsınız.
Mümkün değil. Bünyamin'i sizinle göndermeme imkan yok. Unutun bunu, unutun.
Lütfen sakin olun baba.
Bu da ne? Bu paralar buğday yükünün içinde ne arıyor?
Bunlar ne kadar da çok.
Siz işinizi yapın. Ben şimdi dönerim.
Bunları nereden getirdin?
Buğday çuvalının içinden çıktı.
Ha? Buğday satan memurlara verdiğimiz para kadar bunlar.
Bunlar kendi paralarımız. Keseyi tanımadın mı?
Bakın bu bizim verdiğimiz kese.
Anlaşılan Mısır Aziz'i bize bedava buğday vermiş.
Bir yanlışlık olmadığı ne malum.
Bu işin içinde bir iş var.
Belki de bizler imtihan ediliyoruz. Mısır Aziz'i bizim bu paraları kendisine iade edip etmeyeceğimizi sınamak istiyor.
Buğdayı görünce kendinizden geçip parasını ödemeyi unutmuş olamaz mısınız?
Siz bize haram yemeyi öğretmediniz baba.
Yemin ederiz böyle bir şey yok. Bizim bu paralardan haberimiz yok.
Bu durumda Mısır Aziz'i sizin bir kez daha Mısır'a gitmenizi istiyor. Peki niçin? Neden?
Evet, neden?
Neden Mısır Aziz'i tekrar onları Mısır'da görmek istiyor?
Ne diyelim?
Hayır, hayır bilmiyoruz.
Bu adım sizi sevmek şöyle dursun.
Belki sizi bir daha görmek istememesinin de bir işareti olabilir. Kabul edilenlerin parasını da kabul ederler. Kabul edilmeyenlerin ise parasını da kabul etmezler. Yüce Allah bir kulunu severse onun amellerini melekleri aracılığıyla bir kitapta kayıtlara geçirir. Sevmediğinin ibadetlerini ve amellerini bütünüyle reddeder. Mısır Azizi paraları çuvalın içine koymak suretiyle sizi dergahından kovmuş olamaz mı?
Bu böyle olamaz.
Evet, haklısın.
Evet, haklısın. Evet.
Mısır Aziz'i bizi yeniden görmek istiyor.
Evet,
Biz ısrar
Evet, doğru.
öyle.
etmeseydik bizi bu kadar çabuk bırakmazdı.
Paraları kabul etmemiş olması, bizi kabul etmemesi anlamına gelseydi bu ağırlama ne içindi o zaman?
Bu durumda Mısır Azizi'nin kafasında bir plan olduğundan şüphe etmeyin. O ağırlama, onca ikram, buğday parasını iade etmesi ve hepsinden önemlisi Bünyamin'i görmekte ısrar etmesi, Mısır Azizi'nin kafasında bir plan olduğunun açık işaretleridir. Umarım kötü bir niyeti yoktur.
İyi ama bu paralar Mısır Azizi'nin iyi niyetinin bir göstergesi olamaz mı?
Bünyamin'i görmekteki ısrarı niye?
Bünyamin konusunda bize güvenmemekte haklısınız. Ancak Mısır Azizi'nin iyi niyetinden bir şüphemiz yok.
Hayır, yine de Bünyamin'i sizinle göndermeyeceğim.
Neden Bünyamin'i onlarla göndermiyorsun?
Çünkü bunlar Yusuf'a yaptıklarından dolayı pişmanlıklarını ifade etmediler. Pişmanlığını ifade etmeyen birinin eski hatasını tekrar etmeyeceği ne malum?
Peki buğdaylar biterse ne olacak? O zaman ne yapacağız baba, söyler misin?
Daha Yusuf'un hatırasını bile unutmamışken, bir dahaki yolculuğumuzda bize Bünyamin'i nasıl teslim etsin?
Buna mecbur. Aksi takdirde Mısır Azizi bize hiç buğday vermeyecek.
Babam bir kez daha mı ciğerparesini kurtlara teslim etmek zorunda yani?
Bizler kurt değiliz ki. Bir sefer hata yaptık, hepsi o. Bizim şu anda Bünyamin hakkında kötü bir niyetimiz yok ki.
Bu nereden belli? Yoksa tövbe mi ettik? Pişmanlığımızı mı belirttik? Söyler misin, gerçeği söyleyip özür mü diledik?
Gerçeği söyleyerek günahlarımıza tövbe etmemizi ısrarla ne çok söyledi. Ama biz ne yaptık?
<sighs> Yaklaşık kırk yıldır. Babamız Yusuf'tan ayrı düştüğü için yanıp tutuşuyor ama biz kılımızı bile kıpırdatmıyoruz.
İçimizden birinin ona gerçeği söyleyip bu üzüntüye son vermesi yeterli olurdu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.